Ben Arif Erol, Manisa Karaağaçlı kasabasında oturmaktayım. Bu işe ben on bir yaşında başladım. Okuldan çıktıktan sonra çiftçi, babamızın yanında çiftçilik yaptık. Ondan sonra otuz beş yıllıkta bir fiil kendim yapıyorum. Kendim üzüm üreticisiyim. Aşağı yukarı bu işe dört dönüm araziyle başladım. bin dönüm araziye çıktım. Bunun tamamını organik yapıyorum. Organik yaptığımız için her on beş günde bir standart, iş açmadan akşam üzerleri başlıyoruz. Bütün gece ilaçlama yapıyoruz. Artı bunun yanında toz kükürt atıyoruz bağlarımızda organik yaptığımız için. Kaliteli üzüm yetiştiriyoruz bu şekilde. Şimdi hasatımız başladığında sabah beşte kalkıyoruz. altıda üzüm kesmeye başlıyoruz. beşten önce elle bandırıyorduk bunlar. Şimdi makine çıktı. Makineler seriyor. Biz e, makineler geliyor, bant üzeri atıyoruz içine. Bant olarak dönüyor. Arkadan işçiler düzeltiyor. Bu şekilde serim yapıyoruz. Sergiye serdik mi on gün on iki gün arasında kuruyor. Ondan sonra yeni makinelerimiz var. Onlar giriyor. Bastara dolduruyoruz. Kaldırıyor. Topluyor brandamızı. Bu tabi saat altı yedi zamanda başlıyor. Bütün gece üzüm kalkıyor. En güzel yer, çiftçinin en güldüğü yer hasatı. Fakat en zorlandığı yer. Neden dersiniz eğer? Bağlarımızda toludan dolayı çok hasarımız oluyor. Ana mahsulümüz, üzümümüz telef oluyor. Yapraklarımız aynı şekilde. Fırtınadan dolayı direklerimiz yatıyor, tellerimiz kopuyor. iki bin on beşte, iki bin yirmi bir yıllarında çok büyük don olayları oldu. Bizim bölgemizde çok büyük hasarlarımız oldu. TARSİM geldi, eksperleri geldi, çok güzel baktı bağlarımıza. Tek tek inceledi, ilgilendiler. Bunun sayesinde ödemelerimiz çok düzgün oldu. Çok büyük ödemeler yaptı çiftçiye. Çiftçi de bunun sayesinde ayakta kaldı. Bağlarımız çok önemli, bizim gelir kaynağımız. Ama sigortayı da ihmal etmeyelim. Bu da bizim geleceğimiz. Bir atasözü var. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diyorlar. Herkes sigortasını yapsın, TARSİM'e güvensin. Biz güveniyoruz.